Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte popit videosuyla karşınızdayız. Bu sen bana şeyi ve kameramı ver. Hadi lütfen. Evet arkadaşlar, sürprizimiz dondurma popit. Geçen gün dondurma popitimi gösterecektim. Şimdi gösteriyorum. Evet. Evet. Sürprizimize dönüyoruz. Artık popitleri seri, popitlerimin seri bitmesine çok az kaldı. Popitler azalıyor. Evet. Böyle popit yap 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 yap. Sonra bu popiti de ne? Şimdi arkasına geçiyoruz. Kusura bakmayın arkadaşlar. Çıkabiliyordu kolay. Başla.
Ben senin telefon numaranı bile yazdım.
Bitti mi? Evet arkadaşlar, bitti sanırsam. Hoşça kalın. Bay bay.